Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu yayını izleyen küçük yatırımcıya ne tavsiye edersin? Bir de dolarla, özellikle dövizle borcu olanlara ne önerirsin ya da ne önermezsin?
Ah. İkincisini hemen yanıtlayayım. Döviz borcu olmasın yani. Yarın kapatsın. <laughs> Yani hiçbir şekilde.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten e, işinden çıkılamaz. Biz bunu doksan dört krizinde, iki bin bir krizinde, e, değişik dönemlerde, e, değişik para birimlerinde yaşadık. Mesela bir İsviçre e, frankı modası vardı. İsviçre frankı o kadar uzun zaman e, tutulmuştu ki herkes İsviçre frankından borçlanmaya başlamıştı. Nasıl olsa e, değerini tutuyor e, İsviçre Merkez Bankası. Hiçbir şekilde değerlenmesine izin vermiyordu. Bir, bir günde e, bir euro pegini kaldırdı. Ee, İsviçre Merkez Bankası tarihinde bir kere yaptı. Ama İsviçre frankı borçlananlar çok büyük zararlar etti. Yani bu gibi örnekler e, tarihte çok. Türk lirası bugün e, dünyanın en değerli para birimlerinden bir tanesi. Türk lirası borçlanmakta sorun görmüyorum. Çünkü e, Türk lirası bu fiyatlardan borçlanıp döviz bazlı enstrümanlara, uzun vadeli fiziki enstrümanlara yatırım yapanların e, bir süredir altında nasıl kazandılarsa e, bir kazancına devam edeceğini düşünüyorum. Kısa vadede biraz geri çekilmeler olmakla beraber dünyanın gittiği döngüde e, on, buradaki kazançlarının e, devamı söz konusu olabilir. Dolayısıyla e, ben önümüzdeki dönemde bu ortamda fiziki enstrümanların hala önemli olduğunu ve insanların en azından portföylerinin bir miktarını son dönemde gördüğümüz dünyadaki gelişmeleri de baz aldığımız zaman fizikinin ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu, yani belki seninle yayınlarda uzun zamandır, iki yılı aşkın bir süredir ara ara e, hatırlarsan e, ben hep fiziki enstrümanları lütfen sepetinizde biraz bulunsun diyorum.
Hı hı.
E, tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Yani son iki yılda gördüğümüz olaylar zincirine bakarsak aslında e, neden bunlardan söz ettiğimiz, hatta son beş yılda e, anlaşılabilir. Çünkü e, dünya başka bir şeye doğru gidiyor. O başka bir şey. E, Türkiye'de buranın denek e, ülkelerinden bir tanesi maalesef. Herhalde bizdeki denek, deney ama daha çok açlık üzerinden deniyorlar. Ne kadar aç kalabilirler <laughs> insanlar? E, ölmeden önce ne kadar aç kalabilirler? E, bunu da e, herhalde Sayın Şimşek'in görevi bu diyorum bazen.
Evet.
E, yani Türk halkı...
Nakit de bulunduralım mı bu İspanya'da yaşananlardan sonra? Çünkü insanların e, para çekemediği e, çok büyük bir elektrik kesintisi oldu. Onu da sormak istiyordum çünkü sana. E, sen hep bir büyük sıfırlama olacağını düşünüyorsun, söylüyorsun. Bu onun denemesi miydi acaba İspanya'da yaşananlar? Büyük sıfırlama, Great Reset geliyor mu? Ne dersin?
Evet, şimdi aslında bak bununla ilgili hala açıklamalar çok sınırlı. Yok işte bir şey oldu, şöyle bir e, küresel ısınma kaynaklı, şu kaynaklı, yani verilen hiçbir, yani her
Hı hı.
Bizim bir açıklaması oldu ama yani şimdi gerçekle ortalıkta ben sürekli olarak bununla ilgili deneyler yapıldığını düşünüyorum. Ee, İngiltere'de bir deney yapıldı. Burada e, işte İspanya, Portekiz'de bir deney yapılıyor. Daha önce biliyorsun bir e, şeyler üzerinden bir deney yapıldı. Ee, e, hacklendi bir e, software dendi, işte yenilenmesi yapılmamış.
Hı hı. İnternet kesildi, aynen.
Evet, ya şimdi bunları üst üste koyduğun zaman evet bence e, bir miktar ısrarla fiziki dememin e, üstünde durmamın sebebi bu. Ya böyle bir mesela İspanya'da, Portekiz'de yaşadığınızı düşünün. E, bankaya gidip de o bankaya şey gösteremezsiniz. Mesela Türkiye'de de deprem anında, geçen deprem anı yaşadı İstanbul, tatsız bir deneyim yaşadı değil mi? E, o sırada cep telefonunuzun bir süre iyi çalışmadığını, o sırada varsayalım Allah korusun biraz daha şiddetli olsaydı ve elektriklerin kesilmesi durumu olsaydı nasıl e, paranıza ulaşabilecektiniz? Belki ya paramın derdi değil canımın derdi dersiniz ama öyle düşünmeyin. Yani o anda e, bu sorunu atlattıysanız o fiziki paraya, o fiziki şeye hiç hayatınız hiç olmadığı kadar çok ihtiyacınız olabilir. Onun için e, bir miktar fiziki para hiç ne kadar önermeseler de, ne kadar o yüksek banknotları basmama sebepleri bu olsa bile bunun inadına biraz fiziki e, döviz, fiziki altın e, bulundurmak bence e, bu dönemde insanı biraz daha rahat uyutan e, faktörler. Dolayısıyla e, bu dünyanın bugün değil ama ben hala bunların ufak ufak denemelerle, değişik <laughs> denemelerle devam edebileceğini ve iki bin yirmi sekize kadar e, bunun bir e, döngü olduğunu, orada bir şeylerin değişmek zorunda kalacağını ve Trump'ın da zaten hep söylüyorum gelme sebebi bu. Yani Trump oraya e, bu Great Reset veya nedir, e, ne olacaksa e, bu borç döngüsü, borç dönülemez bir noktaya geldi. Onu bir bazı savaşlarla, bazı e, önce ufak savaşlar, daha sonra büyüyen savaşlar ve o borcun çevrilemediği ve dijital paraya geçildiği döneme doğru evrileceğini düşünüyorum. Onun için geçici e, olarak evet döviz bazında bazı para birimleri de tutulabilir ama nihai hep fiziki altın, fiziki gümüş e, ana enstrümanlar olmalı bence taşımak için, saklamak için. E, çünkü e, onlar en azından tarihsel e, döngüde eninde sonunda para ettiğini biliyoruz. E, her şey ortalık yıkılsa onların bir ederi olacak. Yani işler çok ters giderse ya çok Armageddon senaryoları konuşuyor gibi olabiliriz ama gerçekten işte baktığın zaman biz bunları konuştukça neredeyse her ay konuşacak bir <laughs> şey veriyorlar bize. E, bir olay veriyorlar. E, o açıdan e, olayın da aktörü olabilirsiniz. Bugün biz aktörü değiliz ama e, bir anda aktörlerinden bir, e, birileri haline gelebiliriz ülke olarak. Onun için e, biraz daha temkinli bakmaya devam edelim. E, böyle riskli enstrümanlardan biraz daha uzak duralım e, en azından. Yani hiçbir zaman e, her şeyinizi Alın fiziki yapın demem. Çünkü bu hareket kabiliyetinizi azaltır. Ama e, en azından sepetinizde bu kendi risk anlayışınıza göre bir miktar fiziki enstrüman bulundurmak, e, özellikle altın, gümüş ağırlıklı, e, önümüzdeki dönemde de bence sizi e, en azından uykularınızı rahat e, uyumanızı e, sağlayacak diye düşünüyorum.
Komplo teorilerine inanmamanız bunların gerçek olduğu, e, <laughs> gerçeğini değiştirmiyor yani, değil mi?
<chuckles> Olmama ihtimali. Evet.
Siz inanmayabilirsiniz ama bir yerlerde de bir şeyler oluyor hakikaten.
<chuckles>
Dediğin gibi ayda bir bu, e, ve benzeri, yani Great Reset olur veya başka bir şey olur ama bir dijitalleşmeye doğru gittiğimiz kesin. Dolayısıyla bence insanlığı gerçekten zor bir dönem bekliyor. Çok teşekkür ederim Devrim. Ee, böyle ayda bir de olsa en azından YouTube'da böyle buluşuyoruz. Ne olup bittiğini benim de anlamama yardımcı oluyor söylediklerin. Çok çok teşekkürler. Noktalamadan belki eklemek istersin bir şeyler.
Evet, rica ederim Simgeciğim. Bak hatırlarsan iki ay önce Amerikan borsalarının çökeceğiyle ilgili bir yayın yaptık seninle ve ana başlığımız neredeyse oydu.
Evet.
Oradan sonra neler oldu orada? Onun için e, ya altının hep uçacağına dair uzun uzun söylemlerde bulunduk yayınlar boyu.
Evet, evet.
Onun için e, yani e, biraz daha resme dışarı çıkıp yani aa bugün söylendi bugün olmadı. Herkes günü yaşamaya çok alıştı. Biraz resmi dışarıdan izlemeye alışırsak, uzaktan bakmaya, e, aslında her şey önümüzde akıyor. Onun için e, o akanı görmek o kadar zor olmayacak.
Doğru. Doğru. Çok çok teşekkür ediyorum sevgili Devrim. En kısa zamanda Sözcü'de de görüşmek üzere diyeyim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Yayını izlediyseniz bu vakte kadar siz de lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu sohbeti izlemelisin dediklerinizle paylaşmayı unutmayın. Noktalarken de teşekkür edelim sponsorumuz Bitlo'ya, e, dijital yayıncılığa verdiği destek için. Ve hatırlatalım, siz de üç kısa adımla Bitlo'ya üye olabilirsiniz. Ayrıca yeni üyelere Getir Yemek'te iki yüz lira değerinde indirim kodu da tanımlanıyor. E, sadece yüz liralık, e, bir yatırım yapmanız bu kodu kazanmanız için yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo senin derim Bitlo.